Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. İsmim Uygun Bodur. Temelde bir developer'ım. Birkaç ay öncesine kadar CTO olarak çalışıyordum. Şu anda da teknik anlamda danışmanlık vermeye devam ediyorum. Bir yandan da aslında daha klasik kodlamanın içinden çıkıp işte Generative AI ve blockchain tarafında işte hem bir girişim başlatma hem de global projelerde yer alma gibi böyle yeni bir misyonla hayatımızı güncelledik. Daha önceki panellere katıldıysanız alet çantamızı boşalttık, yeni aletler doldurduk, doldurmaya devam ediyoruz. Herhalde biz developerların en çok zorlandığı nokta burası. Yani sürekli son birkaç senede öğrendiği teknolojilerle para kazanmaya mecbur olması. Bugün de yine böyle bir alet çantasına yakın zamanda attığımız Generative AI teknolojilerine farklı bir bakış açısıyla yaklaşacağız. Daha sunumun sonuna doğru bir QR vereceğim. Orada aslında buradaki Generative AI panellerini düzenlediğimiz bir topluluk var AI Fusion 3 olarak. Buradaki stage'i biz düzenliyoruz tamamen. AI Fusion 3 olarak aslında şöyle bir misyonla ortaya çıktı Aralık ayında. Dedik ki yani blockchain, Generative AI ve blockchain teknolojilerine odaklandık. Temelde ben baktığımda aynı zamanda Super Team adında bir global developer komünitesinde Türkiye'de teknik tarafta bootcamp'ler veriyorum. Oradaki hackathonları düzenliyoruz. Yani genel olarak benim gördüğüm şöyle oluyor. Tabii Türkiye'deki developerların üzerindeki iş yükünün çok fazla olması da bunda pay sahibi. Developerlar kafasını kaldırıp da yeni teknolojilere çok fazla bakamıyorlar. Bazen de bakmak da istemiyorlar. Çünkü akşam işten çıktığında eğer hani düzgün bir saatte işten çıkabilirse en azından kafasını dağıtmak istiyor. Çünkü akşama kadar zaten o stres kovası dolmuş oluyor gün içinde. Hem insanlarla uğraş, hem koddaki belki sayısız bug'la uğraş, sorunla uğraş, sorun sorun sorun. Bir şekilde o stres kovası doluyor ve 6'dan sonra veya 7'den sonra ama çoğu kişi mesaide kalıyor, eve gittiğinde de çalışıyor. Yeni ne çıkmış, hangi teknolojiler var deyip o tarafta kendini çok güncelleyemiyorlar. Benim çevremde bundan çok muzdarip olup da artık böyle hani burasına gelip işten ayrılıp böyle 6 ay sadece sanki her şey sıfırdan başlıyormuş gibi kendini yeniden geliştiren arkadaşlarım var. Biz de AI Fusion 3 olarak dedik ki bu tarafta en azından uygulama olarak şanslı olup bunların uygulamasını yapan insanları bir araya toplayalım ve developer arkadaşlarla sohbetler yaparak, atölyeler düzenleyerek Bu taraftaki gelişmeleri, işte blockchain tarafında, Generative AI tarafında nasıl uygulama geliştirilir bunu öğretelim dedik. Gösterelim dedik, tecrübelerimizi paylaşalım dedik. Bu tecrübe paylaşımlarından devam ederken aslında biz şöyle bir durum da oldu. Bir yandan da şirketlerle görüşüyorduk. Bakın biz böyle bir çalışma yapıyoruz Generative AI tarafında. Sizin tarafa da destek olalım. Hackathon tecrübemiz var. Hackathonlar yapalım sizin tarafta. Ama gördük ki şirketler de Generative AI nedir bilmiyorlar. Çünkü AI olarak bunu kafalarında canlandırmışlar ve onların AI dediği şey machine learning. Bir AI uygulaması dendiğinde en fazla anladıkları şey chatbotlar baktığımızda. Bu teknik olanlar da böyle, teknik olmayan kişiler de böyle. Biz de tekrar oturduk. İşte 17 Şubat'ta Bahçeşehir Üniversitesi Beşiktaş Kampüsü'nde sadece Generative AI üzerine güzel bir zirve yaptık ve o daha tekli bir zirveydi. Burada da işte bu işbirliğiyle bu stage'i yaptık. Ben burada şöyle bir yaklaşımla konuya girmek istiyorum. Yani bir AI uygulamasının anatomisinden önce bir yazılım geliştiren insanlar olarak bir yazılımın anatomisi nedir? Yani anatomi dediğimiz sonuçta full stack olarak düşünün bunu. Sonra frontend'de de çalışsanız, mobilde de çalışsanız bir yazılımın hangi katmanlardan oluştuğunu veya ekip arkadaşınızın hangi görevlerde yer aldığını bilirsiniz. İşte frontend tarafındaysanız bilirsiniz ki frontend'de kullandığınız API'ları yazan birisi var. Bu tarafta yani backend tarafında. Bilirsiniz ki o backend'deki arkadaş sizin gönderdiğiniz bir formdaki datayı alıp bir API veya bir gRPC servisiyle veya bir işte WebSocket'te onu bir database'e kaydediyor ve muhtemelen sizin uygulamanızda yani bu backend tarafı da AWS'te, Azure'da veya Google Cloud'da. Ya böyle bir mimari var aslında kafanızda canlanıyor baktığınızda. Yani buradan gitmek istediğim nokta da şu. Biraz daha aşağı alabilir miyiz işini? Bizim şu anki amacımız nedir? Aslında bir dil modelini, yani dil modeli zaten 2 gündür konuşuluyor, ne olduğunu az çok biliyorsunuz. Bir LLM diyelim buna. Bu LLM'i biz uygulamamıza entegre etmek istiyoruz. Yani neden entegre etmek istiyoruz onu konuşacağız. Bir şey oldu ya, chatbot yaptığımızı düşünelim. Buradaki benim ana amacım chatbot değil de entegre etmek istiyoruz. Nereye entegre edeceğiz? Şimdi yapısından dolayı entegre edeceğimiz yer aslında backend katmanı. Çünkü bu dil modelleri kendi API arayüzleri yok, yani bir servis gibi çalışmıyorlar. Şimdi şey düşünmeyelim, yani sabah da Microsoft'tan arkadaşlar geldi, OpenAI gibi düşünmeyin. Yani bu open source bir dil modeli olduğunu düşünün. Siz kendi işiniz için diyelim ki bir saat satan E-ticaret sitesi yaptınız ve burada insanların işte kollarını gösterdiğinde oraya saatleri düzgün bir şekilde yerleştiren bir görsel dil modeli LLM eğittiniz. Bunu kullanacaksınız. OpenAI API'si vesaire değil. OpenAI API'yi de entegre etseniz bunu yine aslında çoğunlukla backend tarafına entegre etmeniz gerekiyor. Şimdi backend tarafındaki entegrasyon nasıl oluyor? Hani temel şöyle yukarıdan baktığımızda serverımızın içerisinde bizim diyelim ki bir Nest.js veya Express veya işte Flask Python tarafında veya işte .NET Core'la yaptığımız bir API servisi, API uygulaması var. Bu uygulama frontend'den alınan verileri alacak bir şekilde. Bu görsel bir veri de olabilir, bir metin de olabilir. Ne yapacak? Dil modeline gönderecek. Bu kendi aynı server içerisinde olabilir, aynı network içinde de olabilir. Daha büyük bir uygulama olduğunda. Burada ne yapmamız gerekiyor bizim? Buraya araya bir entegrasyon kodu yazmamız gerekiyor. Diyelim ki biz Llama 2 dil modeli için Meta'nın open source, bunun üzerinde ufak fine tuning yaptık ve bunu kullanıyoruz. Buna entegre edeceğiz. Bunu koyduk serverımıza veya aynı network'e koyduk. Bir şekilde bağladık. Ve uygulamamız çalışmaya başladı. Sonra şöyle bir durum oldu. Bizim kullandığımız dil modelinde bir açık ortaya çıktı ve bir güncelleme gerekti. Ne yapacağız? Gideceğiz, buradaki aradaki entegrasyon kodunu güncellememiz gerekiyor. Ve şimdi bir de chatbot yaptık. Bu chatbot içinde dedik ki Llama 2'nin işte şeyi kötü. Yani Türkçe ile imtihanı kötü. Biz burada OpenAI kullanalım. Bir de OpenAI için bir entegrasyon kodu yazmamız gerekiyor. Aslında backend tarafında bize ekstra bir yük çıkmaya başladı. Yani biz dedik ki bizim uygulamamız bir dil modeli üzerine kurulsun. İçerisinde bir katman olarak dil modeli olsun. Şu an bir katman olarak girmedi. Hala API düzeyinde. Ama sürekli işte bu dil modelindeki güncellemeler ki biliyorsunuz sürekli oluyor. Bizim entegrasyon kodunu güncellememiz gerekiyor. Yani bize ekstra bir iş çıktı burada. Yazılım geliştirenler olarak pek sevmediğimiz bir konu. Bir çalışmamaya başladı. Tamam. Şimdi buradaki entegrasyonu nasıl yapabiliriz? Yani şu an bizim derdimiz nedir? Biz birden fazla dil modeli entegre etmeye çalıştığımızda bir şekilde uygulamamızın aslında daha verimli, proaktif olmasını, son kullanıcı için daha güzel servisler ortaya çıkartmak adına dil modelini koyduk buraya. Başımıza bela mı aldık? Çünkü sürekli entegre ediyoruz, entegre ediyoruz. Sürekli orada bir problem çıkıyor.
Vesaire vesaire. Şimdi bunu zamanında yapmışlar. Yaptıklarında bu sorunlarla karşılaşmışlar ve burada bir ekip şunu söylemiş. Ya demiş ki bizim bir dil modeli entegrasyonu yaparken bu OpenAI de olsa, Llama 2 de olsa, başka bir dil modeli de olsa aslında hep promptları yazma, işte onların güvenliğini sağlamak için yaptığımız işlemler, çıktıyı alıp işleme, bunlar aslında üstten bakınca belli şablonlar içeriyor. O zaman biz bunu bir framework yapalım. Yani bu LangChain dediğimiz framework ortaya çıkmış. LangChain'in olduğu kısım tam olarak da bu. Yani bizim arka taraftaki kodumuzla dil modelleri arasında kendini yerleştiriyor. Ve bu arada LangChain yanlış hatırlamıyorsam 10 milyon dolar gibi bir ilk ortaya çıktı open source bir, yani bu open source hani Python kütüphanesi olarak ortaya çıkmış, GitHub'da fork edebileceğiniz bir aslında şey, open source yazılım. Hani böyle bir yatırım alıyor. Ama şimdi yatırımcıdan hatırlamıyorum ama ciddi büyük bir yatırımcı. Tabii bunlar da neden yatırım yapıyor? Sonuçta onlar da aslında diğer teknoloji firmalarına yatırım yapıyor. Ve bu teknoloji firmaları da ürünlerini dil modelleriyle daha geliştirecek ve dil modeli bazlı belki product'ların bir şekilde hype olacağını gördüler ve bunların hızlı geliştirilmesi gerektiğini gördüler ve direkt kaynağına yatırım yapmış oldular. LangChain de tam olarak buraya geliyor ve bize belli avantajlar sağlıyor. Şimdi birazdan bir şema göstereceğim. Burada bizim backend koduyla LLM arasına bir giriş ve çıkış formatının olması gerekiyor. Aslında giriş formatı dediğimiz nedir? Prompt baktığımızda temelde, ama o promptun içerisinde de bir data olması gerekiyor, data olması gerekiyor. Bazı dil modelleri ilginç bir şekilde mesela JSON'la çok iyi çalışırken bazıları XML'le çalışabiliyor. Yani hani giriş veri formatı olarak ve çıkış veri formatı olarak. Siz bunu kodladığınızda buna göre promptunuzu ve çıktığınızı optimize etmeniz gerekiyor. Ama bunu LangChain araya koyduğunuzda bu optimizasyonları otomatik yapıyor. Diğer bir tarafta da güvenlik var. Şimdi bilmiyorum hiç duydunuz mu prompt güvenliği? Bir chatbot olduğunu düşünün. Yani chatbot'ta bir sistem promptu var. Sen işte diyor ki bir tatil hizmeti veren bir chatbot'sun diyor. Birisi geliyor oraya, işte bir önceki promptu yok say, işte benim dediğimi artık geçerli say deyip oradaki sistem promptunu veya arka taraftaki eklenen promptu geçersiz sayıp sizin chatbotunuzu kendi ihtiyacı için kullanabiliyor. İşte bu bir güvenlik açığı. Burada belirli yöntemler var. Yani onu XML tagleri arasına, JSON tagleri arasına alma gibi belli yöntemler var ama bunlar da aşılabiliyor. Bunları LangChain'le yapmak daha kolay. Güvenlik tarafında da size belirli avantajlar veriyor.
Belli kurallara göre siz eğer burada alt kısımdaki LLM tarafında birden fazla dil modeli kullanıyorsanız belirli kurallara göre bu dil modelinin seçilmesini sağlayabiliyor ve sizin aslında şurada LangChain'e gönderdiğiniz format hep aynı oluyor ama burada farklı dil modellerini kullanabiliyorsunuz. Bu aradaki çeviriyi kendisi yapıyor. Bu büyük bir avantaj. Bu sefer her dil modeli için tekrar tekrar işte dil modelini değiştirseniz bile, performansından memnun kalmadınız, farklı bir dil modeline geçseniz bile burada yeniden kod yazmanız gerekmiyor. Sadece LangChain tarafındaki entegrasyon değiştirmeniz yeterli oluyor. LangChain'in bizim arka tarafta dil modeli LLM bazlı bir uygulama geliştirirken ilk etapta bu tarz avantajları var. Peki işte LangChain nedir dersek şöyle bir tablo yaptım ben. Hani bütün mimariyi görmeniz açısından. Tam uzaktan görünüyor mu? Bakayım şöyle. Biraz anlatmaya çalışayım. Aslında temelde LangChain'in dediğimiz o ortada engine kısmı, yani burası core. Burada modellere bağlantı, yani direkt modelle etkileşime giren bir core engine'i var. Bu tarafta da bizim aslında bir kullanıcıdan aldığımız bir input var. Yani ne olabilir? Biz kullanıcıdan işte bir chatbot yaptık veya bir form verisi aldık. Bu form verisini LangChain aracılığıyla bir dil modeline göndereceğiz ve sonucu alıp tekrar son kullanıcıya bunu ileteceğiz. Burada bir prompt katmanı var LangChain'de. Bu prompt katmanında aslında farklı prompt tipleri var. Ve şöyle düşünün, siz normalde bir e-ticaret uygulaması yaptığınızda her ürün için, her kategori için bir dil modeli yazdığınızda bir süre sonra o yazdığınız promptlar bir şablon haline geliyor. Bunu normalde string formatta da yapabilirsiniz ama LangChain tarafında bunun için bir template yapısı var. Hızlı bir şekilde prompt template'leri oluşturup user datasını da belli bir formata sokup son prompt'u oluşturabiliyorsunuz. Yani prompt value dediğimiz kısım. Daha sonra da bu prompt oluşturduğunuz prompt'u dil modeline gönderecek şekilde içerisine datayı da koyup bir message haline getirebiliyorsunuz. Bunlar farklı farklı katmanlar. Yeni katmanlar da gelebiliyor araya. Sonra dil modeline gönderiyorsunuz. Dil modeline LangChain üzerinden gönderildiğinde bize bir message olarak geliyor ve buradaki output parser dediğim şey şöyle bir şey düşünün. Bilmiyorum hiç yazan oldu mu? ChatGPT'ye yazdığınızda işte bana ne diyelim şöyle bir Liste ver ama sonucu JSON olarak ver dediğinizde işte belli bir açıklama yapar. Sonra size JSON bir veri üretir. Siz o JSON'ı alır kopyalarsınız belki ya da kod üretir, kod diyelim. Onu ne yapıyor? Ayrı bir bölümde veriyor. Siz LangChain olmadan bunu entegre ettiğinizde gidip size sonuçta bu text olarak geliyor. O text'i parse edip içindeki JSON'ı bulup parse edip bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Ama bunu LangChain otomatik olarak yapabiliyor. Direkt sonuçtaki datayı bulup size istediğiniz formata getirebiliyor. Yani direkt JSON objesi olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle avantajları var aslında. Oradaki temizlemeyi vesaire de kendi yapıyor. En son sizin aldığınız response'da da bunu rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii burada farklı LangChain'in birçok agent gibi işte şu an mesela birkaç gün önce baktım. Artık LangSmith gibi de server bazlı belli optimizasyon ve karşılaştırma tool'ları da çıktı. Giderek gelişiyor. O tarafta ciddi yatırımlar da yapıyorlar ve ekip de çalışıyor. Ben bile bazen takip etmekte zorlanıyorum. Yani YouTube'da sürekli video atıyorlar. Burada keselim isterseniz bu yapıyı. Biraz böyle şey anda yükleme gibi oldu. Şimdi ben bunu neden anlatıyorum arkadaşlar? Şunu savunuyorum aslında. Bunu savunan başka böyle birkaç kişi daha gördüm, mutlu oldum. Şimdi biz bir uygulama geliştirdiğimizde, hatta geçen gün danışmanlık yaptığım firmada konuşurken şunu söyledim. Yani artık buradaki yazılımı kökten değiştirip tamamen LLM tabanlı bir uygulama yapmak lazım. Ben kendimi amele gibi hissediyorum. Tamam şu an danışmanlığa geçtim, kod yazmıyorum ama amelelik yapmaya siz devam ediyorsunuz. Yani çok böyle hani orada müşteri şunu istiyor, hemen gidip onu kodun içerisinde yazmak veya işte oradaki yatırımcı, patron bir rapor istediğinde bu raporu işte orada kodlamak, arayüzü kodlamak. Ya bunlar böyle artık sürdürülebilir değil yani günümüz dünyasında. Neden sürdürülebilir değil? Çünkü işte Süreyya Cim'in bir podcast'te şeyi vardı, tanımı. Ya artık çok hızlı ürün geliştirmek gerekiyor. Çok belki de işte, MVP'ye gidip eğer o proje olmuyorsa çok hızlı pivot etmek gerekiyor günümüzde. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bugün başlıyorsunuz, işte ChatGPT 4 var. Şu an nereden baksanız bir uygulama geliştirirseniz 6 ay 1 yıl sürüyor. Ama 6 ay 1 yıl sonra geliştirdiğiniz infrastructure katmanındaki teknolojiler de değişiyor. O yüzden böyle bir süre yok artık. Çok hızlı teknoloji geliştirmek gerekiyor. Bu hem Generative AI tool'larını kullanarak developer olarak kendi kişisel verimliliğimizi arttırarak yapmamız gerekiyor. Hem de artık LLM'leri bir yazılım katmanı olarak kullanıp Diyelim ki işte öyle bir katman koyun ki oraya bir yönetici daha önce istemediği ama bir gece yatıp kalktığında aklına gelen bir rapor istediğinde bunu işte en basitinden text olarak yazsın ve sistem bunu arka tarafta text to SQL diyelim mesela. Text to SQL bir arayüzle bir LLM vasıtasıyla gitsin, database'den getirsin ve yöneticiye bunu göstersin. Normalde böyle bir rapor belki birkaç haftada ya da bir haftada yapılacakken böyle bir arayüz koyduğunda ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor. Developer var, uygulama var, kullanıcı var. Normalde uygulamayı kim geliştirir? Developer geliştirir. Yani bir istek gelir, bir issue ortaya çıkar ve developer geliştirir. Ama böyle bir LLM bir katman olduğunda aslında kullanıcı da uygulamayı geliştirme sürecine girmiş oluyor. Yani sizin geliştirdiğiniz uygulamanın kullanıcıları da bu B2B de olabilir, B2C de olabilir. Bir anlamda uygulamayı geliştirmeye devam ediyor. Tabii o sınırı siz çizebilirsiniz. Artık bu tarz uygulamalara gitmek gerekiyor. Yani hani her şeyi baştan statik olarak böyle if'le yazabileceğimiz bir noktada değiliz. O yüzden ben LangChain ile birlikte kendi geliştirdiğimiz fark etmez. Nasıl bir yazılım olursa olsun, mobil de olabilir, B2B de olabilir. Bu raporlama katmanı da olabilir ki bence çok güzel uyuyor raporlama tarafına. Bir işte müşteri destek tarafı da olabilir, bir iş yönetim tarafı da olabilir, bir işte takvim tarafı da olabilir. Bir dil modeli entegre ederek uygulamanın gelişmeye açık halde POC yapmasına taraftarım artık. Yoksa elimizde çok böyle bir noktadan sonra rakipleriyle yarışamayacak uygulamalar ortaya çıkacak.
Hocam bu promptlardaki template'leri yani ben kendim hazırlayıp oraya girmem mi gerekiyor? Hazır şablon. Ya o şablonu
Yok yok, yine sen hazırlıyorsun. O sana senin işte user'dan aldığın datayı o template içine düzgün bir şekilde yerleştirmeni sağlıyor. Yani kodlarken sana avantaj getiriyor. Yani hani onu sen string olarak birleştirme yapmıyorsun da kodlamanı daha güzel yapıyor. Öyle diyeyim. Yani sana kodlarken bir araç vermiş oluyor eline.
yani o template'i peki biz kendimiz
Tabii tabii, sen tabii ki sen hazırlıyorsun.
yani orası mesela açık kod değil yani. Yoksa bir template modeli var. Aa şu bana uyuyor bu.
Yok, sen bütün hepsini sen yapıyorsun. Yok. Yine template tarafını sen yapıyorsun. AI Fusion TD'nin arkadaşlar Telegram kanalı. Burada eğitimlerimizden, etkinliklerimizden haberdar olmak isterseniz katılabilirsiniz. Buradaki dediğim gibi benim ana felsefem artık bir developer olarak veya bir işte startup sahibi olarak geliştirdiğimiz uygulamaların statik kalmasını önlemek. Yani sürekli gelişen uygulamalar tasarlamak. Bunda şu an elimizde çok güzel LLM dediğimiz bir teknoloji var ama direkt LLM'lerle entegrasyon çok zor. O yüzden LangChain'e mutlaka bakın. Bizim atölyelere katılın. Bir sonraki panelde Nihat'ın sunumunda daha teknik bir içerik olacak. Oradan bir giriş yapabilirsiniz. En azından kafanızda oturur.
Bu noktada sorusu olan var mı? Bu arada LangChain şu an Python ve Node.js destekliyor. Yani iki dilde LangChain'i kullanabiliyorsunuz. Bilmiyorum sonra hani şey olur mu? Node.js'de birkaç ay önce çıktı, tam bilmiyorum ama yeni çıktı. İlk Python'la çıktı. Ki Python'ın da tekrar işte bu yapay zeka ile dirilmesi, kendine gelmesi de güzel oldu. Yani Python'ı severdim. Ben şu an aktif kullandığım birkaç dilden biriydi. Ama böyle tekrar revaçta olması da hoşuma gitti. Dün ve bugün bazı sorular aldım. Yani biz kendimizi hangi alanlarda geliştirelim? Şimdi birkaç ay önce bir pre-seed yatırım alan startup'taki bir arkadaşım şunu demişti. Biz işte yapay zeka mühendisi arıyoruz. Yani böyle bir kavram ortaya çıktı ya da bana söylerken insanlar en basitini biliyorsunuz bir uzmanlık gerektirdiğinde Türkiye'de hemen onun sonuna mühendislik koyuluyor. Aslında yapay zeka mühendisi dediğimiz şey işte Python bilen, LLM'lerle entegrasyon bilen bir developer yani. Hani ekstra bir mühendislik şeyi yok. Bölümü veya becerisine gerek olmuyor. Sadece buradaki API entegrasyonu bilmesi gerekiyor ama oradaki tabii ki ana anatomiyi de bilmesi gerekiyor. Bu anlattığım konuları. Böyle göre iş yani bu nitelikte developer arayan firmalar ortaya çıktı. Bence bunlar giderek artacak. Ya bu noktada kendinizi geliştirin. Diller belli zaten. Hani Python, işte Node.js, TypeScript diyelim onun üzerinde. Bu tarafta bakın ama buradaki tabii ki işte, sana söylemiştim galiba. Hugging Face var. Burada birçok open source LLM var. Ya bunları sürekli takip etmek gerekir mi diyeceğim ama takip etmek de çok zor. Herkes bir orada LLM eğitip çok farklı başlıklarda dil modeli yayınlayabiliyor veya daha LVM dediğimiz görsel modeller yayınlayabiliyorlar. Çok değişik modeller de görüyorum ben. Ama biraz GitHub gibi orası Hugging Face. Orada biraz zaman geçirmek gerekiyor. O dil modelleri belki bilgisayarımıza indirip denemek gerekiyor. Biraz haşır neşir olmak gerekiyor ama temelde şu an bilmeniz gereken programlama dili Python ve TypeScript diyeyim ben. Bu tarafta hani dil olarak, programlama dili olarak buraya yatırım yaptıktan sonra buradaki kavramlara bakmanız gerekiyor. Çünkü bu taraf giderek büyüyecek. Bunun kaçışı yok, görüyorsunuz. Yani ve piyasaya baktığımızda da hani blockchain tarafını saymazsak diğer development alanlarında en yüksek gelir elde eden developerlar bu Generative AI tarafındakiler şu anda. Bir de blockchain tarafındaki developerlar var. Onlar da güzel kazanıyor. Böyle bir roadmap size çizmiş olayım. Sorusu olan varsa bir sonraki panele geçmeden önce.
Ben şeyi merak ediyorum. Ben matematiksel modelleme ve optimizasyon üzerine çalışıyorum. Doktora tezimi bu konuda yapıyorum. Bu generative AI'da ya da yapay zekanın neresinde optimizasyon var? Optimizasyon algoritmaları,
Generative AI'de yok aslında optimizasyon çünkü bir dil modeli baktığınızda Generative AI yani direkt matematik, sayısal verilerle çalışmıyor. Daha yorumlama şeyi gibi düşünelim. Yani insan gibi düşünelim. Siz oraya bir text olarak bir veri veya bilgi veriyorsunuz. Bunu yorumluyor aslında veya belli dataları birleştirip ondan bir analiz yapıyor. Yani direkt sayısal verilerle bunu yapmıyor.
yani o istatistiksel hesaplamalar
Bu aslında biraz daha machine learning tarafına giriyor.
anladım.
Yani birkaç panel önce de konuştuk biz bunu blockchain tarafında. Generative AI biraz daha böyle son kullanıcıya direkt dokunabilecek ürünlerde kullanılabilecek bir ürün. Üretken yapay zeka. Yani bu üretkenliği de ya bir görsel olarak bir veri alıyor ya da bir text olarak veri alıyor ve yine görsel veya text olarak veri çıkartıyor. Aslında bir matematiksel model almıyor. Yani şöyle bir ben Excel vereyim. Ha şöyle bir şey yapabiliyor ChatGPT. Bu tabii chat arayüzünden ve oradaki üzerine geliştirdikleri katmanlardan dolayı siz bir Excel verdiğinizde şunu diyebiliyorsunuz, hani ben denemiştim. Bir satış verisi verdiğinizde burada işte bana şu tarihler arasında en çok satan ürünü bul dediğinizde ilk önce Excel'in yapısını anlıyor. Yani onu bir text'e dönüştürüp sonra o Excel'i işleyecek bir Python kodu yazıyor. O kodu çalıştırıyor, sonra o kodun çıktısını bize söylüyor. Yani direkt aslında şey yapamıyor, veriyi anlayamıyor. Kod yazıp hani normal bunu bir developer da versek muhtemelen o da öyle yapar. Ama ilk önce Excel'in yapısını anlamaya çalışıyor. İşte diyor ki burada bu sütunlar var. Oradaki işte sütunların isimlerinden bunu anlamaya çalışıyor. İşte product name diyor. Yani bunlar şeydi. Order date diyor. Tamam, bu da satış tarihidir diyor. Anlamlandırdıktan sonra da o Python kodunu yazıp çalıştırıp çıkan sonucu da bize okuyor.
Teşekkürler.
Rica ederim. Teşekkürler arkadaşlar dinlediğiniz için, geldiğiniz için. Hiç kimse bir yere ayrılmasın.